Arkadaşlar merhaba. Genel'in bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik. Net işletme sermayesinden başlayacağız arkadaşlar. Net işletme sermayesi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki döneme göre nominal anlamda artmış. Bu iyi bir şey de reel anlamda ne olmuş ona bakacağız. Reel anlamda bir önceki çeyrekte hafif gerilemiş. Yani şu anda bir sorun da yok zaten net işletme sermayesinde. Net borca bakacağız arkadaşlar. Net borç ne olmuş? Net borç 1.496'dan 1.332'ye gerilemiş. Reel anlamda da gerilemiş. Net borçta da bir sıkıntı yok. Yani büyük oranda borç yok arkadaşlar. Bu %50'yi geçince tehlikeli bölge benim için. Bir problem gözükmüyor. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları da pozitife dönmüş. Güzel. Orada da bir problem yok. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Rutin içine çıkan bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Şu anda bir yatırım söz konusu değil. Stoklara bakalım. Stoklar çeyreklikte 1.58 oranda artmış. Yabancı para pozisyonuna bakacağız. Yabancı para pozisyonu eksiymiş yani. 1 milyar 594 şimdi 2 milyar 228'e yükselmiş. Reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynakların %19'dan %25'ine. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumsuz etkisi olacak. Evet, geldik. Etkinlikler güzel. Etkinlikler fena değil. Geldik faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki kırmızı rakamlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu rakamlar herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin altılara bakalım. Hasılat 73.17'den 79.42'ye %8,5 artmış. Burada azalışa geçmiş ve zirvesini yapmış 76.6'dan 53.25 tekrar yönünü hafif yukarı çevirmiş. Yani stabil kalsaydı veya az bir şey 25'ten daha aşağısaydı tadından yenmezdi ama maalesef yönü yukarı olmuş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %79.42 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 54.12'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 45.27'ymiş. Bu geçen senekinden bir ayla aşağıda, bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene 9.33'ten 5.76'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek 3.99'muş. Bu da geçen senekinden bir ayla aşağıda, bir önceki çeyrekten iyi olmuş.
Gelelim net kâra. Geçen sene zarar yazmış 4.07. Şu anda 1.16 kârda. Bir önceki çeyrek 3.75'miş. Burada da geçen senekinden iyi. Ama bir öncekinden aşağı bir performans olmuş arkadaşlar. Net kârı sıkıntılı olmuş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen yıl 5.94 93 büyümüş. Şu anda 6.83. Bir önceki çeyrek eksi büyüme kaydetmiş. 5.68. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Yıllık büyümeye bakalım. Yıllık büyüme geçen yıl 83.7'den 47.9'a gerilemiş. Ama bir önceki çeyrek 46.72'ymiş. Bu geçen senekinden bir ayla aşağıda. Bir öncekine de hafif biraz yukarıda. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 8.89 iken şu anda 93.89. En düşüğün 10.56 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.01 iken şu anda 6.04. O da en düşüğünün 3 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 18.63 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2'yi geçmemesi lazım. Halka açıklık oranı 23 ama bu fiyatlardan halka açıklık oranını almak için de 12 milyar 392 milyon bir para lazım. Fiyat hareketine bakarsak 216 zirvesi. Zirvesinden %16.85 aşağıda, zaten zirvesindeydi yani arkadaşlar kağıt. Bir yıl önce alan 80.95'ten para kazanmış. Ondan sonra alan para kazanmış. Burada alan kazanamamış ama bir önceki çeyrek alan para kazanmış. Bu son çeyrekte alan maalesef 7.3 zararda. Çünkü 103 193.70'miş arkadaşlar. Şu anda 179.60. Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık. Faaliyetleri anlattık. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Bütün Excel'e siz de bunlar girerseniz Excel size bir sonraki öz kaynağı tahmin ediyor arkadaşlar. Evvela ben bir sonraki öz kaynakta ne bekliyormuşum, ne gelmiş, ne kadar yanılmışım ona bakayım. Ben 29.35 bekliyormuşum. Benim beklediğimde 1.4 daha iyi gelerek 29.75 olmuş. Bir sonraki çeyrek ben 33.23 bekliyorum. Büyümesi şu anda çeyreklik 11.99. Ben 11.69'a gerileyeceği düşüncesindeymişim.
Fiyatı 179.60. Benim bulduğum değer 29.61. Bunun içinde de 50 günlük getiri var. Öz kaynak getirisi. Onu da çıkarttığım zaman anlık bugün olması gereken değer 27.37. Dolayısıyla şirket şu anda benim mantığıma göre, benim değerlendirme mantığıma göre oldukça pahalı gözüküyor. Peki nasıl bulduk biz bunu, böyle kafamızdan böyle değerli bulduk? Hayır. 29.75'lik bir öz kaynağımız var. Onu 11.69 oranında çoğaltırsak bilanço, yani 59 gün sonra kazanacağınız para 3 lira 48 kuruş. Peki bunu kazanmak için siz ne veriyorsunuz? 29.75 mi? Yok. 179 lira 60 kuruş veriyorsunuz. Bunu da 11.75'ten faize koyunca 21 lira 10 kuruş. Dolayısıyla bu bunun neredeyse 6 katından fazla arkadaşlar. Mesele bu. Demek ki şu andaki performansıyla faiz getirisi şirketin getirisinin 6 katına yakın. Dolayısıyla ne diyoruz böyle durumlarda? Yatırım için şu anda cazip değil. Ya fiyat gerileyecek ya öz kaynaklar daha çok büyüyecek. Evet, bu bakama bakalım, ara sıra tutmuyor bu rakam. Sebebi başka arkadaşlar. Onu tutmasa söylerim. Evet, gördüğünüz gibi 3.48, eğer 29.61 olsaydı fiyat getiriler eşit olacaktı. Pato durumu olacaktı. İşte bu noktaya biz değer diyoruz arkadaşlar. Bu değer bunun için. Şöyle mi söylüyorsun, fiyat işte 29.61'e mi gelecek? Ya da 179.60'dan yukarı gitmez mi arkadaşlar? Benim bunu bilmem mümkün değil. İddiam da bu değil. Fiyat 29'a düşecek, yok 179'dan daha yukarı gitmez. Gider parası olan birisi 10 bine de götürür. Hiç fark etmez. Burada mesele şey değil arkadaşlar. Fiyatın nereye düşeceğini bilmek ya da bilmemek değil. Çünkü ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyat da beni ilgilendirmiyor. Fiyatı traderler alıp satıyor. Çekiyor çizgisini, A destek, A direnç alıp satıp para kazanıyormuş. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bütün bunların korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Ve değerin üstünde mi? Evet. Bilanço da benim beğendiğim bir bilanço değil. Ayrıca değerin de çok üstünde fiyatlanıyor. Benim için şu anda cazip değil. Ama sizler ne yaparsanız kendi kararınızı kendiniz verin. Benim gibi bakmak zorunda da değilsiniz. Belki faaliyet raporlarını okursanız daha güzel tahminlerde bulunabilirsiniz. Ama ben de bir önceki tahminim çok da yanlış değil. Demek ki matematik de o kadar yanlış söylemiyormuş. Sizin bileceğiniz iş, ben kendi naçizane görüşümü ortaya koydum. Böyle bakmak zorunda değilsiniz. Belki başka türlü bir değerlendirme metodunuz vardır.
Dolayısıyla burada yaptığınız işler alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Yaptığınız kar da size ait, zarar da size ait. Sorumluluk da size ait. Ben naçizane kendi görüşümü ve kendi bakış açımı sundum. O kadar. Ben buna olmamış diyorum. Alırsınız dediğim gibi alıp satıp tutmak tamamen sizin sorumluluğunuzda. Olmamış, olmamış. Videolar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.